Aşağıdaki şekilde bir amipin dış ortamında bulunan besin molekülünün hücre içine alması gösterilmiştir. Bu olayın adı nedir? Bu olayın adı endositozdur. Hatta katı besin alındığı için de endositozun hangi türüdür arkadaşlar? Fagositoz türüdür. Hücre dışındaki büyük moleküllü besinlerin yalancı ayak oluşumunu hücre içine alınmasına biz fagositoz diyoruz veya endositoz diyoruz. Buna göre amipin besin molekülünü hücre içine alması sürecinde olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Önce ne olacak arkadaşlar? Önce yalancı ayak oluşacak. Yalancı ayak oluşturduktan sonra cep içine alınacak besinler. Bakın önce yalancı ayak oluştu. Sonra cep içine alındı. En son ne oluştu? Besin kofulu oluştu. Yani önce 2, sonra 3, sonra 1. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Denizli oluyor. Şemada insandaki protein yapılı bazı maddeler gösterilmektedir. Buna göre protein eksikliğine bağlı olarak aksaklıklarından hangilerinin gözlenmesi beklenir? Şimdi hemoglobin kanda oksijen karbondioksit taşıyan moleküldür. Özellikle arkadaşlar hemoglobin eksikliği kansızlık olarak adlandırılabilir. Demir eksikliğiyle bağlantılı da olabilir. Zaten demir eksikliği kansızlığa yol açar. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Metabolik faaliyetin aksaması enzimlerle alakalıdır. Enzimler metabolik faaliyetlerde görevlidir. Eksikliğine dolayısıyla ne olur? Metabolik faaliyet aksar. Şimdi bağışıklık zayıflama antikor denilen protein bağışıklık proteindir. B lenfositler tarafından üretilir. Antikor eksikliği de nedir arkadaşlar? Yine bağışıklığın zayıflamasına sebep olur. Aktin miyozin kasların kasılmasını sağlayan mikrofibriller, küçük iplikçikler, protein iplikçikler. Bunlar da kas kasılmasının aksamasına sebep olabilir. Eksikliğinde cevabımız ne olur arkadaşlar? Edirne olur. Filogenetik sınıflandırmada taksonlar bir araya gelerek türden aleme doğru giden dereceli bir gruplandırma oluşturur. Aşağıdaki şemada bu durumun bir örneği gösterilmiştir. Buna göre sınıflandırmada kullanılan taksonlar ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Aynı cinste yer alan tüm canlıların tür adı aynıdır. Mesela arkadaşlar şurada sallıyorum. Mesela Panthera leo, Panthera tigris. Birisi aslan, biri kaplan. Panthera leo, Panthera tigris'in cinsi aynıdır ama türü farklıdır. Yani her cinsi aynı olan canlının türü aynı olacak diye bir kaydı yok. A yanlıştır. Cevabımız Adana. Diğer şıklara bakalım. Türden aleme doğru gidildikçe canlı çeşitliliği artar. Türde bir tane canlı var tür olarak. Alemde belki milyonlarca tür var. Dolayısıyla çeşitlilik tabii ki artar. Aynı ailede yer alan canlıların protein benzerliği aynı takımda bulunan canlıların protein benzerliğine göre daha fazladır. Arkadaşlar protein benzerliği türden aleme doğru gidildikçe azalır. Dolayısıyla ailedeki protein benzerliği takımdaki protein benzerliğinden daha fazladır. Doğru bir ifade. Akrabalık derecesinin en fazla olduğu takson türdür. Akrabalık derecesi türden aleme doğru azalır. Dolayısıyla türde akrabalık derecesi en fazla kabul edebiliriz. Doğru bir ifadedir. Aynı sınıfta incelenen canlıların şube ve alemleri de ortaktır. Hangi arkadaşlar takson aynıysa üst taksonların hepsi aynıdır. Yani mesela sınıfı aynı olan canlıların şube ve alemleri de aynıdır. Mesela cinsi aynı olan canlıların aile, takım, sınıf, şube, alem aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız Adana'dır.
Crossing over olayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tür içinde kalıtsal çeşitlilik sağlar diyor. Crossing over homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasında gen alışverişini yani gen takasını yapabildiği için tür çeşitliliğine sebep olan en önemli olaylardan biridir. Tür içinde çeşitliliğe sebep olan en önemli olaylardan biridir. Genler arasındaki mesafenin artışına bağlı olarak gerçekleşme şansı artar. Genlerin arasındaki mesafe ne kadar artarsa crossing over ihtimali de o kadar artıyor arkadaşlar. Bu doğru bir ifade. Bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Mayoz bölünmenin birinci aşamasında yani mayoz 1'in profaz 1'inde gerçekleşir. Doğru bir ifade. Kromozom sayısı artışını sağlar diyor. Arkadaşlar crossing over'ın kromozom sayısıyla alakası yoktur. Sadece genlerin muhteviyatını değiştirir. Yani bir geni bir kromozomdan alır başka bir kromozoma gönderir. Dolayısıyla kromozom sayısıyla bir bağlantısı yoktur. Crossing over'ın homolog kromozomlar arasında gerçekleşir. Doğrudur. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasında gerçekleşir. Cevabımız Denizli. Aynı soydan gelen bireyler arasında yapılan evlilikler akraba evliliği denir. Akraba evlilikleri kalıtsal hastalıklara neden olan zararlı alellerin bir araya gelme olasılığını arttırdığından kalıtsal hastalıkların görülme olasılığı da artar. Aşağıdaki şekilde akraba evliliğinde genetik hastalık riskinin hesaplanması gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar taşıyıcı bir babayla yani büyük A küçük A bir babayla, taşıyıcı bir anneden büyük A küçük A bir anneden arkadaşlar %25 küçük A küçük A, %50 büyük A küçük A yani bu 1/4, bu 1/2 ve %25'te yani yine arkadaşlar 1/4'te büyük A büyük A meydana gelir. Buna göre diyor çekinik alelle taşınan kalıtsal bir hastalığın akraba evliliğinde gözlenme olasılığı ile ilgili aşağıdaki açıklamadan hangisi yanlıştır? Hastalığın oluşması için alellerin bireyde homozigot halde olması gerekir diyor. Hastalığın oluşabilmesi için alellerin bireyde homozigot halde yani küçük a küçük a şeklinde olması gerekiyor diyor. Doğru bir ifade. Hastalığa neden olan alellerin yan yana gelme olasılığının yüksek olması çocukların da hastalık olma riskini artırır. Yani hem annede hem babada da küçük a varsa çocukların hasta olma riski tabii ki daha fazladır. Taşıyıcı anne ve taşıyıcı babanın evliliğinden doğacak çocuklarda hastalığın görülme olasılığı 1/4'tür. Bak hastalıklı çocuk %25 yani 1/4 doğru bir ifadedir. Taşıyıcı anne ve taşıyıcı babanın evliliğinden doğan sağlıklı çocukların tamamı heterozigot genotiplidir. Hayır arkadaşlar, sağlıklı çocukların sadece 1/2'si heterozigot genotiplidir. 1/4'ü homozigot genotiplidir. Bu yanlış bir ifade. Cevabımız Denizli. Taşıyıcı anne ve taşıyıcı babanın evliliğinden doğacak çocukların 1/2 oranında taşıyıcı olması beklenir. Arkadaşlar normalde bu 2/4'tür. 2/4 de nedir? 1/2'dir. Doğru bir ifadedir. Her monobit çaprazlama yapan öğrencinin bu soruya rahatlıkla cevap vermesi gerekir. Cevabımız Denizli. Saprofit mantarlar ortamdaki organik atıkları ve ölü organizmaları ayrıştırarak beslenir. Saprofit mantarların ayrıştırıcı olarak beslenmelerine aşağıdaki özelliklerden hangisi olanak sağlar? Ökaryot hücre yapısına sahip olma demiş. Prokaryotlarda da saprofitlik var. Alakası yok.
Hücre çeperi bulundurma diyor. Arkadaşlar hücre çeperi olmayan saprofit canlılar var. Cıvık mantarlar olduğu gibi. Çok hücreli olma diyor. Bakteriler bir hücredir ve saprofit olanları vardır. Heterotrop beslenme deniyor. Heterotrop beslenip saprofit olmayan canlılar da vardır. Arkadaşlar dış ortama sindirim enzimi salgılama saprofit canlıların en önemli özelliğidir. Çünkü saprofit canlılar hücre dışına ne salgılarlar? Sindirim enzimi salgılarlar arkadaşlar. Bu sindirim enzimleri besinleri hücre dışında sindirir. Sonra sindirilmiş besinler difüzyon ve aktif taşımayla canlı tarafından alınır. Yani saprofit mekanizma dediğimizde aklımıza ilk gelmesi gereken olay hücre dışı sindirim olduğundan hücre dışı sindirim mekanizması ve hücre dışına sindirim enzimi salgılama bu işe en olanak tanıyan mevzulardır. Dolayısıyla cevabımız nedir? Bursa'dır diyoruz.